Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. onuncu sınıflara selam olsun hocam. Bomba gibi videoyla daha karşınızdayım ilk sınavınızda. Evet, ilk sınavınızda en lazım olan dil bilgisi konusu şüphesiz ki cümle çeşitleri. E o zaman cümle çeşitleri başlıyor. Evet arkadaşlar, cümle çeşitleri tablomuz her şeyle ekranda. Bomba gibi eksiksiz gideceğiz. Bütün konuları ayrıntılı bir şekilde anlatacağım, konuşacağız ve hepsinin bol bol örneğini göreceğiz. E o zaman hadi başlayalım. Cümle çeşitleri dendiği zaman neye dikkat etmek lazım? Hangi başlıklar var? Öncelikle oba, bu ne hocam Allah'ın seversen? Kalemi bir dur bir saniye, silgiyle bunu bir silelim. Silemiyorum. Ha tamam, okey, süper. Küçültelim azıcık, inceltelim. Evet, inceltelim. Şimdi deneyelim. Bu, bu yapabiliyoruz değil mi? Evet. Cümle çeşitlerindeyiz arkadaşlar. Yüklemin türü. Dikkat! Yüklemin yeri ya da cümlenin yapısı. Üç başlık altında ele alacağız. Tekrar yüklemin türü, yüklemin yeri yani nerede olduğu ve şüphesiz ki yapısı arkadaşlar, cümlenin yapısı. Üç başlığımız var ama gelin isterseniz önce başlıkları söyleyelim, sonra da ayrıntılı bir şekilde işleyelim bu konuyu. Ama her şeyle sınav odaklı. Ama arkana bir yaslan hocam, çaysız olmaz. Çayımızı alıp gelelim, öyle başlayalım. Yüklemin türüne göre ya da yüklemine göre de diyorlar buna. Aman dikkat, sınavda yüklemine göre diye de kullanıyor Ö S Y M. Neden hocamız da kullanmasın bunu? Şimdi yüklemin türü dendiği zaman yüklemi bulacağız. Baktık ki yüklem isim, İsim cümlesi diyeceğiz. Bitti. Baktık ki yüklem fiil, fiil cümlesi diyeceğiz. Neyin peşindeyiz? Gayet net arkadaşlar. Bu. Birazdan konuşacağız. Detaylarına gireceğiz. Ben sadece hatırlatıyorum şu an. Yüklemin yerine baktığımız zaman eğer yüklem sondaysa düz cümle, kurallı cümle. Yüklem sonda değilse başta, ortada, başka bir yerde fark etmez. Devrik cümle ya da kuralsız cümle. Yüklem var ama bitmemiş ya da yüklem yok. İşte buna eksiltili cümle diyoruz. Bitirilmemiş cümledir aslında eksiltili cümle. Bazen şöyle olabilir. Bir de baktım ki e baktım yüklem ama cümle bitmemiş. Yani yüklemi olmayan değil de bitirilmemiş cümle demek çok daha doğru arkadaşlar. Bitmemiş cümleye eksiltili cümle diyoruz. Eksiltili cümle için üç nokta şart zaten. O yüzden bizi yanıltamazlar, içiniz rahat olsun. Peki yapısına göre baktığımız zaman basit cümle. Biliyorsunuz tek yargı olan, tek yüklem olan, fiilimsi asla olmayan cümle. Birleşik cümle zaman gelecek konuşacağız. Girişik birleşik, iç içe birleşik, şartlı birleşik ve ki'li birleşik olmak üzere dört başlıkta incelenecek. Daha iki üç dakika oldu, uyan. Dalıyorsun. Uyan abi, dur da ya. Dalıyorsun, vallahi dalıyorsun ya. Sıralı cümleye baktığımız zamansa sıralı bağımlı ya da sıralı bağımsız konuşacağız olmak üzere ikiye ayrılıyor. Bağlı cümle ise bağlaçlarla bağlanan cümle. Bakın bağlaç olan cümle değil, bağlaçlarla bağlanan cümle. Aman dikkat. Peki devam edelim, ne demek istiyoruz? Zamanı gelsin anlayalım. Evet, yüklemin türüne göre cümleler. Lütfen dikkat arkadaşlar. Yüklemi isim olan cümleler. Bakın soğuk ve uzun yolculuktan sonra evdeydik diyor. Evdeydik bu cümlenin yüklemi. İsim mi abi? İsim. E o zaman bu bir isim cümlesi. Bakın tartışmasız. Hiçbir şeye bakmıyoruz. Ek, kök, şu, bu, hiçbir şeyle uğraşmıyoruz. Mesela burada bile o kitaptan yoktu. Abi yoktu yüklem değil mi Allah aşkına? Evet. İsim mi? Evet. Yok mak, evde mak.
Hemen aşağıda okulmak, sıcakmak diyemiyorum ki. Mak ya da mek gelmiyor, mastar gelmiyor. Bunlar isim. Mesela vardır. İsim. Ha, cümleye göre varmak, ulaşmak da olabilir. Cümle çok önemli. Sesteş kelimeler burada tehlikeli zaten. Onun çok vefalı arkadaşları vardı. Mevcuttu anlamında isim yani. Dersteyiz isim, silgim de isim, zordu isim. Yani cümlenin yüklemi isimse o cümle isim cümlesidir. Başka hiçbir şeye bakmıyorsunuz. Bu kadar abi, kasmaya gerek yok ki. Yani cümle çeşitleri çok basit. Hiç kasmayın arkadaşlar. Bu kadar net. İsim cümlesi tamam hocam. Peki fiil cümlesi olursa? Fiil cümlesinde de yüklem fiil olacak. Yazarlar bu eleştirmenden hep korkar. Korkmak ifadesi fiil olduğu için fiil cümlesi. Hamama giren terler. Terlemek ifadesi fiil olduğu için fiil cümlesi. Dersin çok eğlenceli geçeceğini söylemişti. Söylemişti ifadesi fiil. E fiil cümlesi. Konuşmasının sonunda onun da adını andı. Anmak fiil, fiil cümlesi. Yardım etmek çözerdi, geçermiş, yapmış. Fiilse fiil cümlesi hocam. Fakat cümle içerisinde sesteş sözcüklere dikkat demiştik. Bakın lütfen aşağıya. Sonunda dediği yere vardık. Varmak, ulaşmak anlamında kullanıldığı için fiil cümlesi. Ama sende ders notları vardı dersem e, isim cümlesi mevcut anlamında kullanılıyor çünkü. Yani bazı sesteş sözcükler var ki yüz, bin, gül, kır gibi cümle içerisinde fiil de olabiliyor, isim de olabiliyor. O yüzden cümleyi okumanızda büyük fayda var sesteş sözcüklerde, yoksa diğerinde geldi gitti koştu zaten fiiller geçersin. Neyse, bazen şu vurguda yapılmalı. Yüklemde fiilimsi varsa, yükleme baktınız isim, fiil, sıfat, fiil, zarf fiil eklerinden herhangi birini gördünüz, saniyesinde isim cümlesi diyorsunuz. Unutmayın lütfen, tüm fiilimsi ekleri cümleyi tabii ki yüklemde kullanırsa isim cümlesi yapar. Tekrar ediyorum, yüklemde fiilimsi varsa sıfat fiil, isim fiil, zarf fiil fark etmeksizin tamamı cümleyi isim cümlesi yapar. Geçtim, bu kadar. Vallahi de bu kadar, billahi de bu kadar. Bu abi. Bu. Yani kasmanıza gerek yok. Bu kadar ya. Devam. Vallahi ışığı şöyle yapınca bir yüzüme nur geldi Allah aşkına. Şurası parladı. Evet, güzel güzel böyle, evet devam ediyor. Evet. Yüklemin yerine göre cümleler. Yüklem neredeyse ona bakacağız. Kurallı cümle. Yüklemi sonda olan. Abi bu kadar basit. Neyi kasıyoruz? Nedir ki bu konu yani? Onun yaptıklarını her yıl bu zamanda anıyoruz. E anıyoruz, tamam, bitti sonda. Kaçırdı sonda. Gerekiyor, bekliyorduk, dinlemelisin. Çıkmazdı, bitirdim. Bu. Nedir yani telaş? Telaş yok ki. Net. Net. Yüklem sondaysa kurallı cümle. Biz buna düz cümle de diyoruz. Az önce konuşmuştuk. Düz cümleyle gelirse ters köşe olabiliriz. Çünkü çok hazır değiliz bu ifadeye. Kuralsız cümle artık hazırız da. Kuralsız cümle yani devrik cümle. Bak gerçekten ilgi duyuyorum bu konu anlatımına. Bitti. İlgi duymak ortada kullanılmış. Bir zamanlar ben de çözdüm bu kitabı. Çözdüm. Onun sıkıntısını çektim bütün bir yıl. Çektim. Kendisi söyledi çalışmayacağını. Kar yağıyordu uzun bir süredir. Uzun süre koştu ona yetişebilmek için. Görüldüğü üzere cümlede yüklem sonda kullanılmamış. Biz buna devrik kuralsız cümle diyeceğiz. Eksiltili cümleye baktığımız zamansa bitirilmemiş cümle. Kiminin parası, kiminin duası. Ne abi yani? İyi midir, kötü müdür, yeter mi, artar mı? Ne? Ne diyorsun yani? Cümle belli değil ki, bitmemiş. Gönlümün kuytularında sen. E yani Rüzgarın zihnimde uyandırdık, uyardıkları, e yani çantasında kalemleri, defterleri, yani hocam bitmiyor. Bitirilmemiş cümleler için eksiltili cümle diyeceğiz. Eksiltili cümle için üç nokta konması zorunlu. Bizi yanıltmak adına bitmemiş bir cümlenin sonuna nokta koyamazlar. İçiniz çok rahat olsun, mecbur üç nokta koyacaklar. Gayet net, gayet güzel. Buraya kadar her şey yolunda zaten. Bakın yüklemin türü ya da yüklemine göre biliyorsunuz aynı başlıklar. A- anlaşıldı. İsim cümlesi, fiil cümlesi, bu tamam. Yüklemi yerine göre de tamam. Kurallı kuralsız eksiltili. E tamam, burada sıkıntı yok. Hadi gelin isterseniz daha sağlam bir başlığa gidelim. Yapısına göre cümleler. Şimdi arkadaşlar, tek bir yüklem varsa, tek bir yargı varsa ve asla fiilimsi yoksa cümlede ona basit cümle diyoruz. Yani önce yüklemi bulup yüklemi kapatıyoruz. Bakın taktik şu. Karlı günler hep evinde otururdu. Otururdu ifadesi yüklem değil mi? Ben bu yüklemi kapatıyorum. Bakıyorum cümleye, fiilimsi var mı? Karlı günler hep evinde, anası mezar dikecekmiş yok, Kenyalı Asiye yok, mayışma yok abi. O yüzden bu cümle basit cümle. Taktik bu. Bakın dikkat. Aslında uzun zamandır bu şarkıyı mırıldanıyordu. Yüklemi kapatıyorum. Çünkü tek yargı o zaten. Amacımız tek yüklem olması. Yüklemi bulduğumuza göre başka bir şey var mı diye bakıyoruz. Varsa basit cümle demeyeceğiz. Başka bir yüklem varsa, fiilimsi varsa asla basit cümle olamaz. Aslında uzun zamandır bu şarkıyı yok. Ya da şiirlerinin son dizelerinde bizlere yönelik birkaç söz aktarıyordu. Yok abi fiilimsi falan, tek yüklem var. Kitaplarını tek tek kontrol etti. Sözlerimi defterine hevesle yazdı. Kimsenin ilacını kullanmazdı. Konuların son kısmına daha çok bakardı gibi cümlelerde bakın sadece bir yüklem var. Herhangi bir fiilimsi kullanılmamış. E o zaman bu basit cümle. Çok net arkadaşlar. Yalnız yapı deyince aklınıza böyle basit bileşik türemiş gelmesin. Bu cümlenin yapısı, sözcüğün yapısı değil. Yani bizim burada ekle kökle çok işimiz yok aslında. Aman dikkat. Cümle bazında genel olarak bakıyoruz. Devam, basit cümle cepte. Peki hocam birleşik cümlede birkaç başlık var demiştiniz. İşte o da ekranda. Şimdi girişik birleşik cümle diye bir şey var. Fiilimsi olan cümle. Bu ne demek? Bakın arkadaşlar. Mesela ilk örnek. Eve gelirken yanına almayı unutmuştu. Şimdi bu cümle bir temel cümledir. Kurduğunuz bütün cümlelere temel cümle diyoruz değil mi? Benim temel cümlem bu. Geldim. Temel cümle bu. Eve geldim. Temel cümle bu. Temel cümle cümlenin kendisi. Fiilimsi olan kısma. Bakın gelirken almayı, orada zarf fiil var sırasıyla isim fiil var. Fiilimsi olan kısma yan cümle diyoruz biliyorsunuz. Yan yargı, yan cümle, yan cümlecik, bu ifadeleri kullanıyoruz. E benim bir temel cümlem var. E bir de fiilimsi olan kısım yani yan cümle. Ha, cümleler birbirine girmiş. Şimdi anlaşıldı hocam. Cümleler birbirine girmiş. O yüzden buna girişik birleşik cümle diyoruz. Şu girmek ifadesi oradan geliyor. Tamam, lütfen unutma. Temel cümle, yan cümle. Ama daha önemlisi işin taktiği. Fiilimsi varsa girişik birleşiktir. Ben kafana otursun iyice diye uğraştım ama hiç gerek yok, kendini kasma. Hiç gerek yok. Neyin peşindeyiz ya? Ne yapacağız mantığıyla? Boş ver. Fiilimsi varsa girişik birleşik. Gelirken zarf fiil. Almayı isim fiil. Bitti. Girişik birleşik. Bunu bilen zaten soru kaçırmaz. An, en, sıfat fiil. Geç. Girişik birleşik. Yaşanacak olaylardan o sorumlu değildi. Acak ecek, sıfat fiil eki. Geç.
Fiilimsi varsa net geçiyorsun girişik birleşik cümle. Evet, geldik ki'li birleşik cümleye. Bakalım ki'li birleşik cümlede ne göreceğiz? Ki bağlacıyla bağlanan cümleler. Birden fazla cümle olacak. Mutlaka ki bağlacı onları bağlayacak. Yani ki'nin öncesi ve sonrası cümle olması şart. İstemiyor ki başarılı olabilsin. Bakın ki'yi gördüm. İstemiyor bir cümle. Başarılı olabilsin bir diğer cümle. E iki tane cümle var. Ha, cümleleri bağlamış. Ki'li birleşik cümle. Tamam. Geldim ki olanlar çoktan olmuştu. Ki'yi gördüm. Öncesi cümle, sonrası cümle. Al sana ki'li birleşik cümle. Baktım ki bu önce bu gelmiş diyor. Ki'yi gördüm. Öncesi cümle, sonrası cümle. Al sana ki'li birleşik cümle. Bu kadar. Girişik zaten cepte. Şartlı ne? Şart anlamı taşıyan cümle. Evet, genellikle şart kipiyle kurulur ama zorunlu değil. Çalışırsan elbette başarılı olursun. Bakın dikkat. Çalışırsan yalnız. Başarılı olma şartın bu. Şartlı birleşik cümle gayet net. İstedin mi yapabilirsin. İstediğin zaman yapma şartın dikkat istemen değil mi? İstediğin zaman yapabilirsin. Bu da şartlı birleşik. Yani illa S S şart gibi olmak zorunda değil arkadaşlar. Cebinizde kalsın. E devam. İç içe birleşik. Burada da alıntı olacak. Gayet net. Yarın oraya gideriz dedi. Dedi benim bir cümlem. Onun içinde bir cümle daha var. Alıntı var. O yüzden iç içe birleşik cümle diyoruz. Bakın daha güzel bir görüntüsü var. Ahmet onlar da gelsin diyor. Bakın dikkat. Ahmet diyor bir cümle. Onun içinde bir cümle daha var. İşte iç içe birleşik cümle. Kasmayın arkadaşlar. Vallahi billahi bu konu çok basit. Bu kadar. Bu kadar. Bol bol uygulama, bakın onlarca örnek var, cümle var. Kanalda bu arada cümle çeşitleriyle ilgili çok fazla uygulama var arkadaşlar. Hepsini izleyebilirsiniz. Tamam, cümle çeşitleri diye yazın. Onlarca konu anlatımı ve uygulama göreceksiniz. Soru çözümleri göreceksiniz. Hepsine bakabilirsiniz. E devam, uzatmayalım hocam. Sıralı cümle adı üzerinde. Sıralanacak. Eyvallah. Ama virgül ya da noktalı virgül kullanıyoruz. Yani noktalama işaretleriyle sıralanan cümle falan gereksiz bir ifade. Çünkü sadece virgül ya da noktalı virgülle sıralama yapabiliriz. Şimdi diyelim ki iki tane cümle var ve ben bunları virgülle ya da noktalı virgülle sıraladım. İki cümle. Lütfen dikkat. Birinci cümle burası, ikinci cümle burası. Bu cümleler arasında öge ortaklığı varsa, yani bir öge noktasında aynılarsa, ikisinin de ögesi aynıysa o zaman biz buna sıralı bağımlı diyoruz. Eğer öge ortaklığı yoksa sıralı bağımlısı diyorsun. Var mı problem? Yok hocam. Kimseyle konuşmuyor, sessizce oturuyordu. Kim? O. İkisi için de öge ortak. Önce evi temizledi, o. Sonra misafir çağırdı, o. İkisi de de işi yapan aynı, öge ortak. Buna sıralı bağımlı diyoruz. Ama okula girdi, arkadaşlar sakince oturuyordu. Okula giren o, sakince oturan arkadaşlar. İki alakasız cümle, anlamsal bağ umurumuzda değil. Yani birbirinin neden sonuç ilişkisi olarak takip eden cümleler olabilir. Hiç umurumuzda değil. Biz yapıya bakıyoruz. Öge ortaklığı var mı yok mu? Erkenden oraya geçtik. Ardından yağmur başladı. Oraya geçen biz, başlayan yağmur. İki alakasız cümle, iki alakasız öge ortaklığı asla olmayan ifade. Doğal olarak öge ortaklığı yoksa, iki bağımsız cümle varsa anlam hiç umurumuzda değil. Ona da sıralı bağımsız diyoruz. Sıralı cümle iki cümle olacak. Öge ortaklığı varsa sıralı bağımlı, öge ortaklığı yoksa sıralı bağımsız. Gayet net, hiç kasma hocam. E o zaman hadi devam edelim. Bağlı cümledeyiz. Artık son noktayı koyuyoruz. Bağlı cümle demek iki cümlenin, bakın birinci cümle bu, ikinci cümle bu. Bağlaçlarla bağlanması demek.
Ne diyor mesela? İlkbahar geldi ve tüm doğa selama durdu. Bakın ve öncesi cümle sonrası cümle, o zaman bağlı cümle. Ne sesi dinliyor ne bana kulak asıyor. N N bağlacı var. İki tane cümleyi bağlamış mı? Bağlamış hocam. Sevdiklerini ve görmek istemediklerini ayırt etmişti. V'yi gördüm. Tamam. Öncesinde cümle var mı? Sevdiklerini? Hayır. O zaman bu bağlı cümle değil. Bütün mesele bu arkadaşlar. Yani bağlaç olan her cümle bağlı cümle değildir. Hocam ben bağlacı gördüm ama fakat hemen yapıştırayım. Hayır abi, öyle bir şey yok. Bağlı cümle demek bağlaçlarla bağlanan cümle demek. Hemen şöyle başa geldim hocam bak. Kasma Allah aşkına kasma. Şu görüntü sana yeter. Sen şu görüntüyü alıyorsun. Bak senden ricam bu. Bugün yapmanı istediğim şey bu. Bir tane ok çekip çık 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 küçük bir örnek yazıyorsun. Bir ok çekip çık çık örnek yazıyorsun. Yani senden ricam hadi buradan ok çekme. En azından bir A dörde vesaire düzenli olarak tabloyu çiz. Sonra isim cümlesi yanına bir örnek. Fiil cümlesi bir örnek. Önce konuya çalış, oturt, sonra aklında kaldığı şekilde bir örnek ver. Bakalım ne kadar doğru yapıyorsun. Varsa hatalar hemen dönüp konu altında bakmanda fayda var. Uzattın hocam, hocam. Evet, onuncu sınıflar bol bol video gelmeye devam edecek. İçiniz rahat olsun. Edebiyat ve dil bilgisi videolarını tekrar tekrar söyleyeyim. Ayrı ayrı atıyorum. onuncu sınıf oynatma listesinde onuncu sınıf sekmesine tıklarsanız tamamına bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir atmıyorum ki herhangi bir konu geride kalmasın diye. Dil bilgisi ayrı, edebiyat ayrı şekilde tek tek atmaya devam edeceğim. İçiniz rahat olsun. E o zaman haydi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.